Ekip arkadaşımız Emre Kaplan bizi bekliyor. Hem mücadele öncesi son gelişmeleri bizimle paylaşacak hem de yanında Levent Tüzemen'le birlikte, Aspor yorumcusu Levent Tüzemen'le birlikte değerlendirmelerde bulunacaklar. Emre, sözü hemen size bırakalım.
Ceyda teşekkürler. Rams Park'tan mutlu akşamlar, yayınlar dileyelim. Bugün günlerden Şampiyonlar Ligi. Galatasaray 4 yıllık aranın ardından yeniden Devler Ligi'nde 17. kez grup aşamasında mücadele edecek temsilcimiz. A grubundaki ilk rakipse Kopenhag. Aslında çok yabancı bir rakip değil. Daha önce burada Galatasaray'ın karşılaştığı, mağlup ettiği ekiplerden bir tanesi. Büyük bir heyecan var. Taraftarlar yavaş yavaş tribünde yerlerini almaya başladılar. Kısa süre içerisinde Galatasaray takım otobüsü burada olacak. 19.45'te mücadele başlayacak ve karşılaşma öncesindeki son durumu Levent Tüzemen'le birlikte değerlendireceğiz. Levent abi, öncelikle hoş geldin.
Merhaba Emre'cim, hoş bulduk.
Çok yabancı olduğum bir yer değil, o yüzden tabii ki hoş geldin derken bunu da ekleyelim. Levent abi, dün Okan Buruk dedi ki Şampiyonlar Ligi ismini telaffuz ederken bile biz heyecanlanıyoruz. Bir senedir bu maçı bekliyoruz. Taraftarlar bu maçı bekliyor. Oyuncular bütün motivasyonlarını bu maça ayırmışlardı. Genel bir değerlendirme rica edeceğim. Yavaş yavaş tribünlerde dolmaya başladı.
Yani Türkiye'nin geneline baktığımız zaman Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi konusunda gediklisi olduğunu söyleyebiliriz. Aslında sen 17 grup maçı dedin. Aslında 18 biliyorsun. Lucescu döneminde iki grup oynadılar. O dönem sonra kaldırıldı biliyorsun. Ama Şampiyonlar Ligi'nde oynamak çok bir ayrıcalıklı bir olay. Yani her takım Türkiye'de şampiyonluğu oynayan, şampiyon olduktan sonra Şampiyonlar Ligi gitmeyi ister. Yani geçen sene yanılmıyorsam Trabzon bu fırsatı kaçırmıştı hatırlarsan.
Ki Kopenhag'a elenmişlerdi.
Kopenhag'a elendiler ki çok iyi oynadıkları bir maçtı biliyorsun. Ama şunu net olarak söyleyeyim. Galatasaray yönetimi zaten göreve gelirken birinci hedefi öncelikle şampiyon olmak, ikinci hedefi de Avrupa'da başarı elde etmekti. Yani bunu hedef olarak koydu Galatasaray. Ya bunu söylememiş olsalardı bunu dile getirmezdim ama hem Dursun Özbek ve yönetimi hem de Erden Timur bunu çok fazla ifade ettiler. Bunu Avrupa'daki başarı üzerine planlama yaptıklarını bize anlattılar. Ayrıca da yapılan transferlerin bu konuda Şampiyonlar Ligi transferleri olduğunu söyleyebiliriz. Gerçi bugün sahada Zaha olmayacak büyük bir ihtimalle, Tete olmayacak galiba büyük bir ihtimalle. Ama yani genel anlamda ilerleyen maçlar boyunca
Bu arada otobüste geçiyor Levent abi.
evet.
Galatasaray takım otobüsü de stada doğru yaklaşıyor. O klasik camlara vura vura gidiyor futbolcular.
Evet, bu geçen seneden beri Galatasaray'ın bir alışkanlığı haline geldi. Bütün futbolcular Bu şekilde motive oluyorlar, maça hazırlanıyorlar. Galatasaray'ın geçen sezondan bu yana evinde oynadığı maçlarda, lig maçlarında çok başarılı olduğunu, bu sezonda Avrupa'da da maçlarında da 3'te 3 yaptığını söyleyebiliriz yani. Dolayısıyla Galatasaray taraftarı da kendini çok fazla yeniledi. Artı motivasyonunu şeklini farklı bir noktaya getirdi. Icardi'nin varlığı Galatasaray tribünlerinin sevgi portalını farklı farklı bir yukarı çekti yani bir ölçüde. Level atlattırdı yani. Dolayısıyla bugün her oyuncu, her yabancı oyuncu Şampiyonlar Ligi'nin çok önemli bir vitrin olduğunu, bunu yerli oyunculara da katabiliriz bunu. Bildiğim kadarıyla Kerem'in de ilk kez bir Şampiyonlar Ligi maçı olacak.
İlk Şampiyonlar Ligi maçı.
İlk Şampiyonlar Ligi maçı olacak. Dolayısıyla o da bir heyecan duyuyordur diye düşünüyorum. Herhalde takımın en fazla kıdemlisi Muslera bildiğim kadarıyla, yanılmıyorsam. Var mı daha fazla? Mertens olabilir belki.
Abi Ziyech 40 maça çıkmış Şampiyonlar Ligi'nde. En çok oynayan o ama Muslera 39 maçın tamamını Galatasaray'da oynadı.
Evet yani evet, o da bilsiz.
O da enteresan bir istatistik tabii.
Ya ben Galatasaray tecrübesinden Ziyech tabii ki çok farklı. Ama geldiği günden beri bayağı Şampiyonlar Ligi maçları oynadı yani Muslera. Yani bu saatten sonra bütün Galatasaray oyuncuların aklı ilk maçı kazanmak üzerine olacaktır. Çünkü nasıl başlarsanız öyle gider. Evinizdeki başarı için evinizdeki maçları kazanmanız ya da kaybetmemeniz üzerine bir harita yapmanız gerekir. Ve o dışarıdaki maçlarda da alacağınız puanlar sizin bir artılarınız olacak diye düşünüyorum ben. Galatasaray yanılmıyorsam Avrupa Ligi'nde de iki galibiyet bir beraberlik almıştı Fatih Terim döneminde evindeyken. Ama dışarıda Lazio ile berabere kaldılar. Rusya'da biliyorsun maç kazandılar. Yani sonuçta şu gerçek var ki Galatasaray'ın bir Avrupalı kimliği var. Avrupalı refleksi var. Avrupalı bir hafıza kartı var. Dolayısıyla bu hafıza kartının bugün tekrardan gündeme geleceğini ve Galatasaray oyuncuları motive edeceklerini düşünüyorum sevgili Emre.
Levent abi aslında önemli bir noktaya temas ettiniz. Galatasaray yönetimi en baştan itibaren bu Şampiyonlar Ligi'nin Avrupa'daki başarıyı hedefe koymuştu. Plan da aslında biraz işledi. Çünkü ön elemelerde transferlerin bir kısmı yetişmemişti. Bunlar konuşulmuştu. İşte oyuncuların hazır olma durumu, bazıları hazırdı, bazıları değildi ama Şampiyonlar Ligi'ndeki grup maçından önce ilk son antrenmanda bütün oyuncular antrenmana çıktı. Herkes işte Zaha, Davinson Sanchez geçen hafta geldi, o antrenmandaydı. Herkes hazır olarak bekliyor. Herhalde bu da planın doğru işlediğini bize gösteriyor.
Yani bence de bu hesaplar yapıldı. Zaten en büyük hedeflerden bir tanesi bu oyuncuları Şampiyonlar Ligi maçlarına yetiştirmekti. Bunların çoğu bugün kulübede olacak yanılmıyorsam. Sen daha iyi biliyorsun çünkü bu işi.
Estağfurullah.
Öyle takımı daha iyi takip ettiğin için. Bence zaman zaman bunlar da rol alacaklardır. Yani Okan Hoca'nın eli çok güçlü şu aşamada. Birinci sahaya sürdüğü takımdan eğer bir verim alamadığı takdirde bir anda değişikliğe gidebilecek en büyük avantajlardan bir tanesine geniş kadronun ötesinde Avrupa maçlarında yabancı sınırı yok.
Yani Türkiye'deki gibi değil. Yani istediğin kadar yabancı ile oynayabilirsin. Şöyle bir şey, örnek veriyorum ki bugün sahanın iyilerinden biri dilerim ki Kerem Aktürkoğlu olur. Eğer bir sıkıntı yaşarsa oraya Zaha'yı atabilirsiniz. Yani girip oynayabilir veya Tete'yi sağ tarafa koyabilirsiniz. Ziyech'i 10 numara gibi yaparsınız. Ya bu oyunları yapabilirsiniz. Bazen Okan Hoca'nın aklında da var. Örneğin üçlü stoper oynamak. Yani dolayısıyla bu hamleleri yapabilecek geniş bir kadrosu var. Yani ne zaman çizer bir teknik direktör oturur kafasını vurur verir şeye maça. Şöyle şöyle oynayabilirim, şu taktikleri yapabilirim, şu hamleleri yapabilirim, oyunu şöyle değiştirebilirim diyebilir. Bunu yapabilecek oyuncu grubuna sahip. Yani homojen bir kadrosu var. Dolayısıyla bunun bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Bence sadece Şampiyonlar Ligi değil. Burada bir galibiyet serisi, bir sistem yakalamış ya Galatasaray bu gücü devam ettirmek isteyecektir. Yani Avrupa'da çünkü lig sonrasında tekrardan böyle bir galibiyetle Avrupa'ya da başlamak hem Galatasaray camiasını hem de Galatasaray futbolcuları moral olarak yukarı çekecektir.
Tabii Levent abi, biraz Galatasaray taraftarı bu atmosfere çok alışkın. Ali Sami Yen'den devam eden bir miras var. Buraya aktarıldı. Burada da çok önemli zaferler kazandı Galatasaray. Yeni stadı diyeceğiz ama artık çok da yeni değil tabii.
Tabii.
12-13 sene oldu. Burada da devam etti. Ve ön elemelerde biraz Molde maçı acaba dedirtti. Kopenhag'la Molde'yi yan yana koydu Galatasaray taraftarları hep işte iki tane İskandinav takımı acaba bizi zorlar mı diye. Çünkü sen çok daha net hatırlayacaksın. Bir önceki biz burada Kopenhag maçını izlerken ya da maç öncesinde konuşurken 10 sene oldu üstünden geçti. Kopenhag'la ilgili belki bu kadar Galatasaray'ı zorlayacak yorumları yapmıyorduk ama herhalde Molde maçı benzer bir profil ortaya koyar mı düşüncesini ortaya çıkardı. Bilmem katılır mısın?
Ben o iki Kopenhag maçını da canlı izledim. Kopenhag'da da izlemişim. Orada 1-0 kaybetti Galatasaray. Burada 3-0 yendi biliyorsun.
Buradaki maç 3-1 bitmiş ama abi herkesin aklında Kopenhag'ın attığı gol böyle bir uzakta kalmış.
3-1, ha, pardon.
İlk yarıda 3-0 olduğu için.
Vallahi ben